Selamlar, ben Candaş. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yanımda Batuhan'la birlikte burada bir traktörle ekim yapmaktayız. Bu traktörün diğer traktörlerden farklı kılan özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğiz sizlere şimdi. Bu traktörde Trimble marka otomatik dümenleme sistemi var. Otomatik dümenleme sistemi ne işe yarıyor? Biraz ondan bahsedelim. Traktör ve uydu sistemi Batuhan'ın. Batuhan biraz bir kısa açıklama yapsın, bilgi versin. Ondan sonra zaten detaylara geçeceğiz. Evet Batuhan. Şimdi sen bu traktörü aldın geçen sene. Case 115C Farmall model traktör ve bu traktöre de bu sene Trimble marka otomatik dümenleme sistemi takıldı.
Aynen.
Bu otomatik dümenleme sistemi neden taktın?
Neden taktırdık? Güzel soru. Teknoloji gelişiyor.
Evet.
Hassaslarım artıyor.
Evet.
Makineler çok zaten teknolojiyi yakalayamıyoruz biliyorsun yani.
Evet.
Onun için daha fazla gecikmesi gereken bir teknoloji olduğunu düşünmedik. Biz de taktırma gereği duyduk. Çünkü her işi kolaylaştırıyor. En başta konfor geliyor zaten. Konfor detayları artıyor yani.
Yakıt akabinde devamına geliyor.
Aynen akabinde yakıt olayı geliyor. Yani cidden etkiliyor, etkilemiyor diyenler var ama etkiliyor ciddi oranda.
Şimdi sen bu traktörle ekim yaparken özellikle ciddi farkları gördün değil mi?
Aynen.
Ekim yaparken özellikle sıra üzerinde bir önceki ektiğiniz sıranın üzerine geçme gibi bir durum olmuyor ya da ektiğiniz önceki sıra arasında boşluk yaratmıyor bu traktörle ekim yaptığınız zaman.
Boşluk bırakıyor. Aynen.
Şimdi aynen 2-2,5 santim bir yatay hata payı var.
Neredeyse 2 santim hatayla.
Bu da bu şartlar altında göze batmayacak bir durum.
Aynen öyle.
Bakın şöyle direksiyonumuzu gösterelim.
İnsan eliyle.
Şu an direksiyon
Aktif modda kendi halinde.
aktif modda kendi halinde çalışıyor. Buna eğer müdahale edersek devre dışı kalıyor.
Müdahale ederse tabii. Aynen öyle.
Burada paneli görmekteyiz. Bu panel bizim Android dokunmatik panelimiz.
Şu an sıra sonuna,
Burada bütün bilgilerimiz görünmekte.
aynen. Şu anda da sıra sonuna yaklaştığımızın bildirimini veriyor.
Bu ışık oydu değil mi?
Aynen öyle.
Bakın burada traktörü görmekteyiz. Sarı olan bölge traktörün çalıştığı bölge. Koyu olan bölge ise traktörün çalışmadığı bölge. Traktör ileri giderken arkasında sarı alanı boyayıp gidiyor.
Aynen öyle.
Şu an bakın gördüğünüz gibi kırmızı çizgi üzerinde gitmekteyiz. Arkamızda ise Şakalak marka altılı pancar ekim makinesi var. Şu an sıra sonuna geldiğimiz için yastık başında dönüyoruz.
Traktörümüzde Case Farmall 115C dedik. Bu traktör de çok güzel, ithal bir traktör. Bu traktörün de tek dezavantajını biraz uzunluğunun kısa olması. Ama bunu da sıkıntı olarak görmeyin.
Aynen. Şöyle
Bu da ufak tefek modifikasyonlarla çok güzel bir şekilde tolere edilebiliyor.
manevrada falan. Aynen öyle. Ya şöyle bir olay var. Çiftlik traktörü olarak üretilmiş bir traktör. Çoğu kişi buna kısa diyor ama ben kısa olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunun genel olarak fabrika çıkışı önünde kepçe oluyor.
Evet.
Öyle düşündüğümüz zaman manevrası falan gayet yerinde bir traktör.
Gayet yerinde. Şu anda yastık başında koordineyi mi ayarlıyor? Sırayı bir düz bir şekilde bulmaya mı çalışıyor?
Aynen. Sıraya tam oturmasına santimetre orası.
Şu an üstteki bakın şu yeşil olduğu zaman GPS'i buldu. Evet.
Şu an 2 santimde, şu an 0 santim ve 1 santim arası oynuyor.
18 tane uyduyla çalışıyor şu anda bu ekipman.
Anlık olarak değişebiliyor tabii.
Şu an mesela 22'ye çıktı.
Şu an 22'ye yükselmiş.
Aynen 22'ye çıktı. Bulunduğumuz arazi 85 dekar bir arazi. Saatteki hızımız ne kadar peki?
5,5 kilometre saat.
5,5 kilometre hızla gidiyoruz.
Evet.
Şöyle baktığımız zaman gayet ferah, rahat, konforlu bir ortam var.
Aynen. Bu traktörün en sevdiğim olayı zaten şu sunroof'un açılabiliyor ve büyük olması. Çünkü tek parça çok güzel görünüyor.
Evet, şurası açılıyor. Görüş alanı çok iyi.
Görüş alanı çok ferah oluyor yani.
Tam bir kepçe traktörü, çiftlik traktörü yani, o yüzden bu traktör.
Aynen.
Bu Trimble otomatik dümenleme sistemi 3 parçadan oluşuyor.
Aynen.
Direksiyon, panel ve traktörün yukarısında bulunan modem.
Göster istersen.
Şöyle açtık. Bakın modemi de göstermiş olduk. Şu anda tarlanın büyük bir kısmı ekildi. Bakın şöyle gördüğünüz gibi.
Aynen. Hatta şu sol tarafta boru döşemesi yapılıyor. Onu da
Evet, hatta boru döşemesi de yapılıyor. Buraya yağmurlama döşenecek. Şu an onun işçiliği de bir taraftan yapılmakta. Ana boru döşeniyor. Ana boruyu ortadan veriyorlar. Sağlı sollu olmak üzere buraya hatları basacaklar, ayıracaklar.
göster.
Bakın şöyle gösterelim. Şu an burada traktör 68 kere gitmiş gelmiş.
Aynen.
Şurada şerit yazısını görmekteyiz.
Şerit sayısından da pancar.
Araç doğrultusu diyor buradaki bizim pusulalardaki derece oluyor ya, yönümüz gibi düşünün. Onu gösteriyor. Alan toplam, verim toplam da izobaz sistemlerinde, yani ekipmanda da eğer bu uydu sistemi bağlantılı durumlar olduğu zaman o zamanlarda bunları kullanabiliyormuşuz.
Aynen.
Kapsama ise şu an o neye işe yarıyor?
O boyadığımız alan ne kadar metrekare olduğunu gösteriyor. 5 hektar 93 oluyor. Bu ne demek? 59 dekar.
Evet.
400 metreye denk geliyor şu an.
Şu an 10 numara ya. Her şey güzel. Traktör de gayet iyi gidiyor. Buradaki yatay olarak hata payı toprak hazırlamasından da kaynaklı olarak bazen değişebiliyor, yani etkilenebiliyor.
Değişkenlik gösteriyor. Tabii canım. Şu an mesela sadece rotil çekilmiş bir tarlada ekim yapıyoruz. İster istemez yani insan da olsa burada traktörün kaydığı zaman müdahale edemez yani. Çünkü topraktan kaynaklanan bir mevzu bu.
Evet.
Ama yine de ona rağmen çok düz ekildiğini söyleyebiliriz.
Bu uydu sistemi gayet iyi. Mesela en basit yakıttan tasarruf ediyorsunuz. Dediğimiz gibi.
Aynen.
Ondan sonra işçilikten tasarruf. En önemli noktalara gelelim şimdi.
En konfor.
Konforu zaten dedik ama şimdi siz diyelim şu an pancar ekiyoruz biz. Pancarı düz bir sırada ektiğimiz için ekim hatalarını minimuma indiriyoruz. Yani hatta var ya minimumda değil sıfıra indiriyoruz neredeyse. Ve bu da ne işe yarıyor? Sıra üzerinde eğer çapa yapacaksak daha güzel bir çapa yapmamızı sağlıyor. Yani işçilik daha rahat oluyor traktörle yapılan işçilikler. Yarın bir gün bu pancar hasata geldiği zaman, söküleceği zaman eğer büyük makineyle sökecekseniz çok daha rahat söküm yapılıyor. Mesela bu makineyle aynı şekilde arkadaki mübzerimiz şu an pancar mübzeri ama mısır ekilen havalı mübzerimizle taktığımız zaman pnömatik ona da çok güzel sonuçlar elde ediliyor. Bu sayede ne oluyor? Mesela biz mısırı ektiğimiz zaman damlama seriyoruz. Damlama serirken daha güzel o hortumların ortaya güzel bir şekilde iki mısır arasına sağa veya sola düşmesini engelleyerek ortalı bir şekilde düşmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda çok daha güzel ve rahat çapa yapılır. Özellikle bu sistemle 10 numara mısıra.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela bu çiftçimiz şey söyledi. Biçere biçtireceğini söyledi. Yani söküm makinesine altılı.
Evet.
Ve altı sıranın arasında biraz daha boşluk olması istedi. Yani şu an gittiğimiz bölgeden bahsediyor. İşaret sacına denk geldiği sıra.
Hı hı.
Ve mesela biz şu an burayı 2,5 santim daha dışarı doğru kaydırdık. Yani normal pancar sıraları 45 santimde, burası 48 santimde.
Evet.
Ve onu uydudan ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Evet, anladım. Anladım. Diğer bir nokta ise özellikle damlama serdikten sonra dedik işçilik daha rahat oluyor dedik ve hasatta da güzel bir sonuç elde ediliyor ve çapada eğer mısıra çapa yapacaksanız da kesim olayı biter yani, öyle söyleyeyim.
Hiçbir sorun olmuyor.
Arkadaki ekipmanı güzel bir şekilde ayarladığınız zaman hizasını, dengesini 10 numara olur.
Aynen.
Şu an traktör zaten çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada da bir tane Massey Ferguson 285S var. Zalım. <laughs> Onda da boru seriyorlar. Evet, şimdi tohumları kontrol edeceğiz. Bakın. Daha var. Evet, bu videomuzda da sizlerle otomatik dümenleme sisteminden Batuhan'la birlikte dilimizin döndüğünce bahsetmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu işle bugün uğraşmaya devam edeceğiz. Bakalım güzel bir yıl olur inşallah hayırlısıyla.